Hadi bakayım devam. Ha sen şey dedin değil mi? Bekliyoruz.
Ha ben aldım, hazırım ben.
Evet arkadaşlar hallediyoruz, çözüyoruz. Ee, bağışlara bakalım bakayım. Çikolatalı profiterol iyi geceler kiraya bırakalım. Selamlar demiş onuncu ay.
Eyvah eyvah.
Dubu. Ben şeyi alıyorum İbrahim. Ee, şu Juno'yu alıyorum. Sen o büyücüyü alabilirsin.
Büyücüyü yasaklamıştık sen.
Yo yo. Ha onu biz yasakladık. O...
Sen al, sıkıntı yok.
Ben bununla kalede oynayacağım ya. Niye Dubo yasaklanmaya başladı sürekli ya?
Good choice.
Bunda ben fena değilim bu arada. Az önceki kadar oynamayız diye tahmin ediyorum da.
Tamam ben agresif oynayacağım ya. Biraz şaplak diyeyim, adam şap şaplak diyeyim.
Aynen. Sıkıntı yok. Çok iyi.
Oo rakip güzel oynuyor.
Ama şu tutar diye düşündüm ama bu benim hatam ya. Karaktere bak, diğeri kadar hakim olmamanın cezasını çektik. Space'i kullanmayalım bu kadar. Bonkör. Halledeceğiz. Problem yok. Problem yok takım. Bana güven.
Oo çirkin dövdüler beni.
Bana güvenin. Tamam. Çok iyi.
Biz adamla kavga ediyoruz. <laughs> Kavga çıktı burada.
Takım gol. Takım gol lazım takım.
Gol.
İşte bu. İşte bu. Bravo. Bu şey agresif kaleci bizim oynadığımız. Diğeri defansif. Bu ileriye de destek oluyor ama defansı zayıf benim kalecinin.
Biz de, aramızda kavga çıktı rakiple.
<laughs> Bak aşağı top zıplıyorum buraya. Hah. Yok işte defansı bu.
<laughs>
<laughs> Defansı zayıf bunu. Spam'a diğeri baş koyamıyor. Bu hiç koyamaz. <laughs> Ulti. Direkt ulti atmak lazım ya. Sıkıntı yok.
Sağ kliği kullan yakındayken adam.
Tamam.
Ağzını kırdım.
Hadi be, aradan geçiyordum. Tamam. Halledersiniz takım. İşte bu.
Güzel.
Rakip galede de sıkıntı var. Ben size söyleyeyim.
Evet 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 evet. Avantajlıyız.
Rakipte de sıkıntı var. Bunu en son dediğimizde üç birden yedi beş yenildik ama olsun. <laughs>
Yuppi yuppi yuppi. <laughs> Hmm, hitbox'ı da bir garip. <laughs> Bak bak adam da sinirlendi.
Hayır hayır, adamın üstüne vurmayın takım, spam yeriz. Adamın üstüne vuruyor. <laughs> Çok iyi.
Vurdum ben onu. Gol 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 gol.
Gol attım. <laughs> Ya agresif kaleci.
Süper.
Uykum geldi Sivaslı.
<laughs>
İyi geceler kardeşim. Yatmaya geçiyoruz zaten. Ne oldu? <laughs> Niye bıraktınız burayı? Pas pas şut. Çok iyi. Ne oldu? Kendimi karıştırdım ben.
Adam attı ya.
Ben kendimi karıştırdım bu arada ya.
Ben de bazen karıştırıyorum Suat. <laughs>
Kendimi şu, şu çocuk sandım ya. Spam yemeyelim. Çok iyi.
Ben attım onu, attım attım.
Hadi. Helalsin be.
Uy, adam attı.
Adam fırtına. Fırtına.
Rakip çok iyi çıkardı. Bizimki tamamladı direkt.
Rakip aynı, o yüzden mi Dubu yasakladı? O zaman biraz bekleyelim ya. Biraz bekleyelim diğer oyuna İbrahim.
Ne olmuş?
Aynı rakip denk gelmiş. O yüzden yine Dubu yasaklıymış. Çok kötü gol yedik. Şu ya yine geometri hatası yaptık ya. Topun döneceği yeri hesaplayamadım. Güzel, problem yok ya. Karşılıklı hatalar. Az hata yapan kazanacak.
Ah be, adam knockout ediyordum.
Abi o nasıl öyle geldi? Topu gördünüz mü? Mükemmel simetrik tık köşeden.
Garip.
Nasıl geldi? Şuraya çarptı herhalde ya.
Kusursuz geldi yani. Vallahi kavga çıkıyor bizim burada. Biz bayağı dövüşüyoruz yani. <laughs> Ya yok artık ya.
Yok ya.
Böyle bir şans yok ya.
Çok köşelerden geldi iki topta ya. Hmm. Evet, köşeye temiz gitti ya. Biraz bekleyelim ya. Bunlar gitsin. Bunlar bizim Dubu'yu yasaklayıp duruyorlar ya.
Hep köşelere denk geldi bir de ya.
Bu arada koruma falan yok. Düştü. Yani şeyden dolayıydı o. Tam on yedi büyük ihtimalle.
Hmm. on. Şunu on yapacağız.
Yasaklamayı değiştirsek mi, ne yapsak Suat?
Nasıl? Ya ben şöyle söyleyeyim.
Farklı.
Bu gelmiyor İbrahim. Bence iyi bu. Bu gelmiyor yani. Bu daha sıkıntı.
Hmm.
Bak şu an oynuyoruz. Baş başa gidiyor. Diğerlerini hatırlamıyor musun? beş sıfır, beş bir yapıyordu adamlar bunda varken. Bir beş dakika duralım arkadaşlar.
Tamam.
Hem bağışlara bakalım. Mad Gorgons selamlar, iyi geceler, iyi yayınlar. sekizinci ay. Rest, Rest in Plus iyi yayınlar. Suat Bey ikinci ay. Onosray ilk ayında. Yasin yine ilk ayında. Adem Sivas elli sekiz abonelik hediye etmiş. Erdaloviç yakışıklı hocam. Yayını kaçırdık ve sağlık olsun. Kınayın beni. Bu arada Osman adamdır demiş. Akeleley sekizinci ay. Kapkan onuncu ay. on ay mı daha neler. Eyvallah. Eyvallah. Hoş geldiniz. Şimdi hedefimiz şu olabilir. Kesinlikle üst kümeye çıkıp bitirelim. Üst kümeye çıktığımızda da baktık iyi gidiyoruz. Devam edelim. Olmadı bırakırız ya.
Olur. Bana uyar.
Ya biraz günümüzde olsak altına çok yaklaşmıştık şimdi ya. Çok biraz uçtan maçlar kaybettik ya.
Ya bir de bu büyücü direkt bizi çok blokladı. Bunu mesela yasaklamayı çok sonra şey yaptık biz.
Aynen. Bu büyücüye direkt oyun kaybediyoruz zaten. Başlatayım mı?
Başlat başlat.
Hadi bakalım.
Bir de karakterlerin hepsini oynayıp aslında yeteneklerini öğrenmek gerekiyor. Yani rakibini ona göre tanımak için. Hayda.
Dubu'yu seçtim İbrahim. Seninki mi banlı?
Evet.
Era'yı deneyebilirsin bak şu an.
Aynen öyle.
You... you noticed me?
Demek banlama sistemi böyleymiş bunun.
E, ne yapıyorlardı ben sana söyleyeyim bana. E, şeyi fırlatıyordu adam. Topu fırlatıyor, ardından bunu aynı anda vuruyorlar. Ya topu tutacaksın, öleceksin ya da ölmeyeceksin, gol yiyeceksin. <laughs> Ölü, ölünce de gol yiyorum bu arada da.
Mantıklı.
Hadi bakalım. Çok iyi.
Şöyle bir deneyeyim.
Az daha ileriden atmak gerekiyor sanırım.
Hmm.
Şey yakın.
Evet evet menzili varmış.
Bak spam spam yiyor şu an. Çok iyi.
Ben bir küçülteyim şunu.
Hadi be. Çok iyi. X P'leri kaçırmayın takım. Aşağı döndürüyorum oyunu.
Küçülttüm.
Oy.
İkisini de küçülttüm.
Güzel.
Bir rakiplerimi şöyle bir can vereyim.
Tamam. Aa adam ne oldu, durdu? Geldi.
Oy nasıl lan? Neye öldüm ben?
Bilemedim. Şu vurdu herhalde sana.
Tek yedik bir şeyden. Çok iyi gidiyorduk ya. Sıkıntı yok.
Çok güzel özellikmiş ya.
Bunların İbrahim bunlar bunlar sıkıntı İbrahim.
Adamları fındık kadar bırakıyorsun.
Forvetleri iyi bunların.
O adamlar nasıl kullanabiliyor o yeteneği ya? Baksana çok zor atması.
Ya oynadıkça alışıyorlar işte. Bunların mayın hero'lar onlar. <laughs> Çok iyi. Öldü. Çok iyi. Öldü takım. ikiye biriz. Bunu alıp bunu değerlendirelim takım. Spam, spam, şut. Çok iyi şut attı.
Vurdum, güçlendirdim.
Eyvah. İbrahim şu an vursan tek yer biliyor musun? O da kalenin dibinde bak. Direkt adamı atabilirsin. Şutun gidişini bile beklemeden. Yiyebilir.
Ah, blokladı ama.
Hadi takım. Yaparsın takım.
Yine yavaşlattım.
Hadi be.
Ya o çıkasıya kadar yavaşlıyor adamlar da. Çok iyi Suat. İyi yaptın onu. Yönlendirdim.
Bana vuruyor bak, beni öldürmeye çalışıyor bu. Az önceki gibi.
Hmm. Şöyle bir. Ah be, topa değse.
Şu o mükemmel vurdu. Buna yapacak bir şey yok ya. Çok iyi vurdu adam ya.
Ee, benimkinin ultisi çok zormuş ya. Neden böyle?
<laughs> Mor mu? Mor çember mi? <laughs>
Evet, inanılmaz zor ya. Atıyorum iki gün sonra gidiyor, savaş çoktan bitmiş oluyor. Ah be, rakibi atıyordum içeri.
ee, bir, bir gol, bir gol bu arada, bir gol. Bu maç iki taraf da iyi defans yapıyor. Bir gol bize yeter takım. Hadi be. Ay, şu an eksikler mi? Yok, buradaymış.
Nasıl vuramadım ona ben ya?
Yok, spam yedik yine ya. <clears throat> Evet, iki gol lazım şu an. Eğer kaybetmek istemiyorsak iki farka biter.
Sıkıntı.
Hmm.
Çok iyi. Aa, hadi be.
Gol o!
Adamlar şeyi iyi biliyor, forveti. Aa otuz. Ulan ben de forvete çekeyim dedim. Hata yaptık, gördünüz mü? Buradan çok zor döner daha. Direkt ileriyi düşünün İbrahim ya. Direkt kaybettik zaten. Ben de öne çıkacağım.
Tamam.
Ya beş sıfır kaybedeceğiz ya da yüzde bir dönecek zaten.
Seni de güçlendirdim ben.
Bas bas bas. Bitti. Çok çekişmeliydi halbuki, bir yerde koptu ya. Terfi oy gümüş oldu.
Evet.
Bunlar da gümüş oldu. Hmm. Hadi bakayım. Kaybedene kadar devam İbrahim. Ondan sonra bırakıyoruz ya. Kaybedene kadar devam. İlk oyundan da bırakabiliriz. Şeyden de.
Evet ya, Juliet al. Aynen. Bak adam Juliet'i kilitleyecek.
Hmm.
Good choice.
Süper.
You want me to play?
İyi, Juno. Teknik çarları iyi oynuyorlar rakipler ya.
Güzel güzel. Beni dövecek karakter çok az bu sefer. Kayı var bir tek.
Bu el, bu el umutluyuz ya. Bu el umutluyuz. Evet.
Juliet de var da bizde.
Bugün bu arada fena değiliz arkadaş. Bugün niye çok göze batıyor biliyor musunuz? Yani yarı yarıya gibi gittiğimiz için dün o kadar iyi performans aldık ki. Bugün bir garip geldi bana da yani yenilgiler. <laughs>
Bak ya, hepsini vurdum.
Yapalım. Üste üste unutmayın. Buranın yeri üst.
Evet. Kendim de paslaşarak. Ah be.
Çok iyi, çok iyi. Bak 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 bak.
Güzel kurtardın Suat.
Eyvallah eyvallah. Çok iyi.
Oo, bana vurdu direkt hasarı.
Hadi takım yaparsınız takım. Helalsiniz takım. Eyvah.
Aa, topmuş o. Topu kaybettim yani.
Vallahi kötü pozisyon aldım. Allah'tan şut gelmedi. İbrahim. İşte bu.
Gol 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 gol. Bu da be.
Bravo. Evet evet.
Güzel güzel.
Ee, şey Elo da yükseliyor. Adamların kalitesinden belli zaten. Yani bazen hata yapmıyorsun. Rakip kusursuz oynuyor. Şutlarda falan.
Oo.
Bazı şutlara hiçbir şey yapamıyoruz o yüzden ya. Kapadım orayı.
Oo, Suat süper. Gol o gol. Aa, köşeden. Ben yetiştim.
Ama spam yemeyelim. Spam yiyoruz.
Ben kurtardım orayı.
Çok iyisiniz.
Dur lan dur. Beni kırdı bu ya. Yaklaşmamam lazım. Dışarı atacak yoksa.
Çok iyi. Ulan ortalık ortalık karıştı.
Gol o gol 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 gol. Aa, hadi be.
Ortalık karıştı ya. O düştü lan.
Gol gol gol.
Güzel.
Zorla attık be, helal.
Aman bırakmıyoruz. Bırakmıyoruz. Artık zaferler çok daha zor. Bırakmıyoruz. iki sıfır devam. Oy duvara güvendim.
Oy.
<laughs> Lan duvara güvendim. Oy gol attım bir de. Hayır.
Oo. Oo, beni atıyorlardı az kalsın dışarı. Oo, onu kaçırdım.
Lan oğlum oyun çok karıştı.
Hayır, çok karıştı.
Aşağıya at. O koridoru değiştir takım aşağıya.
Helal, gol o gol. <laughs> Hadi be. O ne? O ne? O ne?
Hadi ya gol attım.
Oo, çok iyi. Adam beni dövüyordu yalnız var ya, atıyordu. Kırılmıştı kız kalkanım.
Mükemmel. Takım çok iyi çekişmeydi. Takım da müthişti ya. Topu rakibin olmadığı ölü noktalara gönderin de vakit kaybı yaşasınlar ha. Şöyle ha.
Ya şu top. Oo.
Oo, aman otuz beş saniye dayanmamız lazım.
Adam
Çok iyi oynadı. otuz beş saniye direnmemiz lazım takım. Dönüyorlar.
çok iyi oynadı.
Sinirlendim.
<laughs> Benimkinin erimiş halim o.
<laughs> Şu an <laughs> Şu an varlarıyla yoklarıyla gelecekler. Dikkat.
Ben vuramadım.
Kaç ya.
Çok köşeden çevirdik bu.
Hayır. Hayır ya. Hayır ya.
Tamam, sıkıntı yok.
O neydi ya?
Hala öndeyiz. Bir gole maç bizde, sıkıntı yok. Çok fena oynamaya başladılar. Sıkıntı yok.
Evet. Adamlar açılıverdi bir anda. Oha! Ne kadar hızlı top.
Oy gol attım.
Oy!
Ay İbrahim sen attın.
<laughs> Benim çember attı onu ya gol olarak.
Bir şey yaptılar böyle. Hücum ediyor. Galeci de geldi, görüyor musunuz? Galeci de geliyor.
Evet evet on saniye değil mi? Aa neyse ki kapalı.
Ulan. <laughs>
Golo, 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 golo. Hadi be.
Bir saniye, bitti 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 bitti.
Helal be.
Oh. Güzel.
Oh. Gerçekten var ya yoruldum ya.
Ay du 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 du.
Tada.
<laughs>
<laughs>
Bak kırk altı normal maçlar dedim ya size.
Güzeldi.
<laughs> Kurtarmalar.
<laughs>
Bak rakibin kurtarmaya bak. sekiz. <laughs> Normal maçlarda bizim takımın ideal stratejisi bu. Şeyi, maçı kendi sahamızda kabul edip kontra ataklar. <laughs>
Ya benim bile yönlendirmeye baksana. Normalde yirmi olan yönlendirme elli iki ya bu tur.
Ee, tamam geri çıktık bu arada ya. Nasıl lan? Kaç puan verdi? Niye bu kadar düşük verdi?
Kaç verdi?
Çok düşük ve altı mı verdi bana mı öyle geldi ya? Kaç verdi? seksen on altı mı verdi acaba? Vallahi anlamadım. Çok düşük verdi sanki. doksan altı. Yani yirmi küsür otuz küsür verirken on üçlere falan düştü. Evet.
Hmm. Suat ben bunu oynasam. Ne diyorsun? Benim şey gitti. Karakter.
Olur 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 dene. Orta gümüş. Yok. Gümüşüz orta gümüş olacağız bunu kazanırsak. Hmm, hadi bakalım. O Dubu forvet oynuyor bunlarda, gördün mü?
Yok kaleye geçecek o ya.
Ha, geri geçti. Bu kale olmasa goldü bu arada. İnanılmaz derecede köşeye gitti top. Hemen yönü değiştiriyoruz. Hemen oyunun yönünü değiştiriyorum yine.
Aa bu hızlanabiliyormuş, bu güzel.
Aman aman karambol yemeyelim.
Şu adamın roketlerine dikkat ya. İbrahim bunlara defans takımı. Ben ha, sen gerçi şey değilsin. Devam devam. Normal devam. Bunlar bunlar çok sıkıntılı ikili ya.
Oo.
Gene o sert ikiliden.
Evet.
Ulti multi atacaklar şimdi kafama. Bak. Çok iyi. Abo.
Nasıl ya?
Oyalayacağım. Ölü noktalara atacağım topu. Çok iyi. Hadi be. Abo ne yapıyor lan? Bizim adam mı vurdu ona? Bana böyle geldi.
Bizim adam vurdu gibi geldi. <laughs> Ayakları da havadaydı yani sanki.
<laughs> Bak adam da şaşırdı. Bizim adam kendi kalesine atmış olabilir. Tamam. Hadi takım bir anda. Geriden dönmeyi severiz. Geriden dönmeyi severiz. Kalecinin kalecisi de iyi bu arada. Bak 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 az daha yiyorduk roketten ha. Ulan ne oğlum?
Ben rakipleri bayağı blokluyorum ama.
Eee zayıfız. Karşı kaleciyi zorlayamıyoruz ya İbrahim. Şey atağımız zayıf. Yani sürekli bizim yarı alana dönüyor top ya.
Evet.
Karşı takım fena defans yapıyor galiba kalecisi.
Uçarla agresif olmuyor nedense.
Ben de tam tersini düşünüyorum bu arada ya. İleride bizimkileri darlıyorlar. Bak sürekli bizim burada geçiyor. Karşıya giden top çabuk geliyor bizim buraya. Defans yapacak bir şey yapamıyoruz yani onlara.
Tamam. Çok iyi. Bizim adamın öne çıkması lazım. Ha, bizim adamın öne çıkması lazım bu arada ya.
Çok iyi.
Gol lazım. Ee, güzel. Bir gole maç uzar bu arada. Bir gol maçı uzatır. Bir gol atıp rahatlarız. Sakin sakin oynarız.
O ne ya? O nasıl bir skill abi? Direkt dışarı atıyor.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İbrahim. Halledeceğiz kardeşim. İşte bu. Uf, senin canını yesinler be.
Oy! <laughs> Ne güzel oynadı adam.
Maç uzadı. Gol yemezsek maç uzadı. Aradan ince gördü. Bravo.
Gerçekten çok kusursuz attı.
Güzel. Bak pres yaptık mıydı? Kalecilerin zaafları ortaya çıkıyor. Bizim forvet atıyor. Güzel.
Gol.
Hadi be.
Hadi be.
Hadi be.
Oo, çok hızlıydı o.
Çok iyisin takım. Çok iyisiniz.
Ben çevirdim.
Yok. Duvara vurdu vallahi adam. Çevirdiğimiz topa. otuz saniyede bir gol lazım uzaması için. Sinirlenmek. Bir gol, bir gol. Uzaması için bir gol. Aşağı.
Ya direkt şu skill'le başlatıyor adam.
Takım bir gol. Atıyoruz. Atın. Nasıl vurdu ona? Ne vurdu?
Anlamadım bir şekilde vurdu.
Kim vurdu ona? Topu tuttum vurdu biri direkt. Yapacak bir şey yok. Güzel. Güzel oynadı rakip.
Karakter de güzelmiş adamın ki. Bizim forvet çalışmamız lazım Suat. Bu tarz durumlarda.
Birisinin forvete geçmiyor değil mi? Bir anda. <laughs> Ansızın.
Ya hem öyle bir durum olsa bile hem bir de şey yedek karakter.
Ha? Evet ben ben kaleye oturacağım İbrahim. Yani kaledeki her karakteri öğreneceğim. Ya şu an iki karakter beni kurtarıyor aslında. Dubu şu.
Hı hı.
Bunları biraz daha öğreniriz. Ama dediğin gibi bizim şeyimiz yok. Alternatif tercihlerimiz çok az. Özellikle orta forvette.
Aynen.